Şu an Kastamonu Abana Limanı'ndayız. Teknelerimizin başında bekliyoruz. Şu an fırtına çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Bilmiyorum ilerleyen zamanda ne olacak. Daha önceden bundan önce yapan havalarda da limanımız hasar almıştı. Şu anda hasarlı vaziyette. Şu anda dalga yüksekliği tahminim 4 metre civarında. Yani 5 falan olması bekleniyor. Hava durumuna baktık. Tekneler iyi durumda değil. İnşallah yani 5 metreyi falan bulacak dalga yüksekliği. O zaman ne yapacağız bilmiyorum ama bekliyoruz şu anda. Abanalı balıkçılar olarak limanda nöbetteyiz. Halatlarımız falan kopuyor arada bir. Halatlarımızı tekrar bağlıyoruz. İskeleyle kayık arasına lastikler atıyoruz.